Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sözlerime değerli hazırını selamlayarak, sevgi ve saygılarımı sunarak başlamak istiyorum. Ee, Kök ve türevleriyle Kur'an kelimeleri çalışmasını sizlere bugün tanıtmak için buradayım. Onun için sözlerimi önce kök ve türevleriyle Kur'an kelimeleri çalışması nedir ee, sorusuna cevap vererek başlamak istiyorum. Bu eser Kur'an Çalışmaları Vakfı'nın yoğun bir çaba ve saygın bir kadroyla gerçekleştirdiği Kur'an kelime ve kavramlarını ihtiva eden uzun soluklu çalışmalardan birisidir. Bu çalışma kadim köklerinden başlayarak Kur'an kelimelerinin izini sürmektedir. Kelime köklerinin diğer Sami dillerle anlam alakasının belirlenmesi, bizzat Kur'an-ı Kerim'de yeni anlamlar yüklenip yüklenmediğinin tespiti, İslam tarihinde anlamlarının değişip değişmediğinin, terimleşme süreçlerinin ve değişik alanlardaki kullanım biçimlerinin ortaya konulması çalışmanın temel hedeflerini oluşturmaktadır. Bizim yapmış olduğumuz çalışmalara göre ve belli kaynaklardan hareketle elde ettiğimiz bilgilere göre Kur'an'da edatlar dahil yaklaşık bin sekiz yüz elli kelime kökü bulunmakta. Ancak her kökün farklı sayıda türevleri olduğu için Kur'an'da kullanılan bütün kelimelerin bin sekiz yüz elliden ibaret olduğu sanılmamalıdır. Söz gelimi hakeme bir tek bir köktür ama hüküm gibi, hikmet gibi, hakim gibi, muhkem gibi efendim kelimeler de bu kök kapsamında işlenmektedir. Ayrıca bu çalışmada bunlara ilaveten kelimelerin sırat-ı müstakim gibi, nefs-i mutmainne gibi terkibi kullanımlarına da işaret edilmiştir. Şimdi kök ve türevleriyle Kur'an kelimeleri çalışmasının ortaya çıkış serüveninden de size kısaca bahsetmek istiyorum. Bu hem bir önceki başlığın açıklaması hem de nereye dayandığını göstermesi bakımından önemli. Şunu öncelikle tespitle bu başlığa girmek istiyorum. İnsanlık tarihinde ufuk açıcı ve kalıcı eserler, nitelikli insan, yoğun bir emek, özverili işbirliği ve güçlü bir iradenin birleşmesinin sonucunda ortaya çıkan uzun soluklu çalışmalarla tamamlanabilmiştir.
Bu insanlık tarihinde böyle. İşte bu eser de fikri açıdan bin dokuz yüz doksanlı yılların sonunda, altyapı çalışmaları iki binli yıllarda, proje aşaması ise iki bin onlu yılların başında ortaya çıkmıştır. Eserin mahiyetini anlayabilmek için onun ortaya çıkış öyküsünden de kısaca söz etmekte fayda var. Kur'an'ın doğru anlaşılması ve dinin özünün katıksızca dile getirilebilmesi için Kur'an kelime ve kavramlarını ihtiva eden bir çalışma yapılması düşüncesi benimsenmiştir. Bu düşünceler çok yapılan araştırmalardan sonra, yapılan çalışmalardan sonra netleşmiştir. Bu çalışmanın dar ve küçük bir kesim için değil, geniş kitlelere nesnel bilgi edinme konusunda yardımcı olacak bilimsel temelli bir yapıt olması kararlaştırılmıştır. Kur'an-ı Kerim'in kendi kelimeleriyle onu anlamanın ve anlama ufkunu genişletmenin bir kilometre taşı olması hedeflenmiştir. Eserin uzmanlık alanlarında yetkin bilim insanlarından oluşan bir heyet tarafından kaleme alınması uygun görülmüş ve ilgili bilim dallarına mensup uzmanlardan bir kadro oluşturulmuştur, bir heyet oluşturulmuştur. Ve çalışmaya katılan bilim insanlarıyla çok sayıda çalıştay yapılarak kelimelerin sahih anlamları ve kavramların bilimsel tanımları, tanımları ortaya konulmaya çalışılmıştır. Sonunda müşterek yürütülen ve yapıcı bir işbirliği için büyük çaba gösteren değerli bilim insanlarının üstün gayretleriyle bu eser ortaya çıkmıştır. Onun için buradan bir kere daha emeği geçen bütün hocalarımıza, bilim insanlarına şükranlarımı arz ediyorum. Bu arada Ömer Hocam da var bunların arasında, onu da söyleyeyim. Çalışmanın hedef kitlesi ve amacı. Bu çalışmanın hedef kitlesi Kur'an ve İslam hakkında bilgi edinmek ve güvenilir bilgi kaynağına ulaşmak isteyen akıl ve irade sahibi insanlardır. Temel amacı da Kur'an'ın nüzul ortamında sübut bulmuş anlamını okura doğru biçimde sunarak daha kolay anlaşılmasına, toplumun her kesimi için ortak bir bilgi alanı oluşturarak Kur'an ile hayat arasında dinamik bir bağın kurulmasına katkı sağlamaktır. Bu sebeple Kur'an'ı doğru bir bilgi ve sağlıklı bakış açısıyla okuyup anlamak isteyen her insanın bu eserle yeni bir imkana kavuşacağına inanıyoruz. Diğer çalışmalardan farkları. Kur'an kelime ve kavramları ile ilgili çok sayıda çalışma bulunmakta ve her biri gerçekten bir boşluğu doldurmaktadır.
Bu çalışmayı bizim görebildiğimiz kadar bugüne kadar yapılan çalışmaları kastediyorum. Diğerlerinden, emsallerinden ayıran temel özelliklerden birkaç tanesini burada sizlere sunmak istiyorum. Bu çalışma Kur'an kelimelerinin bir kısmını değil, tamamını ele alıp eserin biraz sonra size takdim edeceğim içeriği çerçevesinde işlemeye çalışmıştır. Bu yönüyle bir bütünlük arz etmektedir. Kelimelerin anlamlarıyla yetinilmemiş, genelde yapıldığı gibi lugavi ve ıstılahi anlam cenderesine e, sıkışıp kalınmamış, onların köküne inilerek isabetli anlamlar tespit edilmeye çalışılmıştır. Bu çalışmanın salt sözlük veya kavram sözlüğü yahut konu tefsiri ya da ansiklopedi olmaması, bunların belki de hepsinden özellikler taşımasıdır. Zira sözlükler kelimelerin dildeki tüm anlamlarını bağlam ve bütünlük gözetmeden, hangi ilmi disiplin ve sistem içerisinde kullanıldığına bakmadan yansıtmakta, terimleşmiş anlamları ortaya koymakta yetersiz kalabilmektedir. Buna karşılık terim, kavram ve sözlükleri de kavramları köklerinden bağımsız, hatta yer yer ilişkisiz şekilde verebilmektedir. Bu çalışmada her iki sakıncalı tutumdan da uzak durulmaya çalışılmıştır. Bu çalışmanın en önemli farklarından biri de kelime köklerinin diğer Sami dillerdeki kullanışlarına ve karşılıklarına yer vermesidir. Bu bağlamda İbranice, Süryanice, Habeşçe, Aramice gibi Sami diller dikkate alınmış, bununla Kur'an kelime ve kavramlarına dair efendim bu çalışmanın daha zenginleştirilmesi amaçlanmıştır. Çünkü Kur'an'daki kelime köklerinin Sami dillerdeki karşılıklarının bilinmesi, Kur'an metninin ilk anlamının tespit edilmesi ve daha iyi, daha doğru anlaşılması açısından çok önemli ve bu konuda da çok büyük bir yardım sağlamaktadır. Bu maddeyle, bu ayrıcalıklı özellikle ilgili bir örnek vermek istiyorum burada. Ebeka kökünden hareketle. Bu kök Arapçada kölenin kaçışını ve işteki sağlamlığı ifade ediyor ve sıkıntıdan kurtulmaya çalışmak anlamıyla efendim sadece köleler için kullanılıyor. Arapçada bunu görüyoruz. Şimdi İbranice, Aramice'de abak, Süryanice'de apko köklerinin iki temel anlamı var. Arapçada bunlar, şimdi Süryanice'dekileri de söylemek istiyorum. Bunlardan ilki kucaklamak, yapışmak, işte güreşmek, mücadele etmektir. Diğer anlamı da toz çıkarmak, toza toprağa bulamaktır. Bu sebeple atın koşması sırasında çıkardığı toz da bununla ifade edilmektedir Sami dillerde. Bu çerçevede atla giderken çıkarılan toz da efendim tozu dumana katmak anlamında bu fiille ifade ediliyor. Şimdi bunun Kur'an'ı anlamada, Kur'an'daki o sahih anlamı yakalamada ne kadar önemli olduğuna bir örnek olması bakımından bunu seçtim. Biliyorsunuz Kur'an'da bu kök bir kere geçiyor. Saffat suresinin yüz kırkıncı ayetinde Estağfirullah İz ebeka ilel fulkil meşhun. Hani o vaktiyle dolu bir gemiye binip kaçmıştı. Şimdi Hazreti Yunus için kullanılan bu fiil meallerde genellikle kaçmak olarak tercüme edilmiştir. Hatta bazı meallerde ve biraz da yorumlarında işte Hazreti Yunus'un Allah'ın kulu, işte Allah onun Rabbi sahibi bir köle benzetmesi yapılmıştır ve daha çok bu şekilde tercüme edilmiştir. Hatta böyle izahlar da yapılmıştır. Her ne kadar kelimenin kaçmak anlamı olsa da Kur'an'da müteradif kelime olmadığı gerçeğinden hareketle bu fiilde ince bir ayrıntı olmalıdır. Bu da muhtemelen Sami dillerdeki kök anlamında barındırılan ince toz, kaçarken, koşarken, at sürerken toz kaldırmak anlamındır. Buradan hareketle ebeka fiili için tozu dumana katarak gitti anlamını vermek mümkündür. Hazreti Yunus'un kavmine olan tepkisini dikkate alarak bu eylemin içerisinde kızgınlık olduğunu söylemek de mümkündür. Nitekim Enbiya suresinin seksen yedinci ayetinde bu kaçışı en doğru bir şekilde izah eden başka bir e, ayet bu. Yine Hazreti Yunus'tan bahsedilirken ve zennuni izzehebe mugadiban. Evet, Yunus'u da hatırla. Hani o kızarak halkından ayrılıp gitmişti ifadelerine yer verilmektedir. Bu ayetteki zehebe mugadiben ifadesi sanki yukarıda tozu dumana katarak kızgınlıkla gitmek şeklinde takdir edilen ebeka fiilini açıklamaktadır. Dolayısıyla burada yani Hazreti Yunus'un öyle hani bir kölenin efendisinden kaçması için falan değil. Yani daveti kabul görmeyince halka kızarak, öfkelenerek gitmiş oluyor. Dolayısıyla bunu sadece işte köle gibi kaçmak noktasında tercüme edersek belki peygamber ve Kur'an ya da vahiy ilişkisi bağlamında sıkıntıya düşebiliriz. Onun için mesela bu tür problemleri gidermede de bu bilgilerin son derece önemli olduğu zaten aşikar. Hasılı kelime ve kavramlar bakımından geniş çaplı bir eser olan bu çalışma, Kur'an metnindeki lafızları değerlendiren bir Kur'an sözlüğü, çeşitli işgalleri ve kelime anlamlarını tebarüz ettirmesi bakımından bir tefsir, Kur'an'da varit olan özel şahıs, topluluk ve yer adları açısından bir Kur'an ansiklopedisi niteliği taşımakta, bu sebeple farklı özellikleri mezcetmektedir. Bununla birlikte şunu da burada ifade etmemde fayda var. Kur'an kelimelerinin çeşitli yollarla anlam öbekleri ve semantik çerçeveler oluşturulmasının çeşitli İslami disiplinlerde kullanılan Kur'an kavramlarının anlam değişim serüvenlerini irdelemenin mustakil çalışmaların konusu olduğunu ve bu çalışmanın sınırlarını aştığını da belirtmek isterim. Şimdi çalışmanın içeriğiyle bu çalışmayı size ben biraz daha e, net olarak tanıtmış olacağım. Bu çalışmanın içeriği Kur'an'da yer alan kökler olduğu için bu çalışmada şu dört başlık altında bunlar işlenmiştir. Birincisi kök anlamı. Yani dildeki kullanımlarıyla kök anlamı aynıdır ama biz kök anlamını ayrı bir başlık olarak aldık. Neden? Öncelikle bu başlık altında kelimenin Kur'an'dan bağımsız Arapça ve varsa diğer Sami dil ailesindeki lugavi temel anlamlarını ele aldık. Sonra türev anlamlar var. Dildeki kullanımlarda buralara geçiliyor. Biz önce o kelimenin kök anlamını tespit etme noktasında bunu ayrı bir başlık ve öncelikli bir başlık olarak ele aldık. Bir de bu başlık altında Sami dillerdeki kelimelerin orijinal karakterlerini parantez içinde verdik, verilmiştir bu çalışmada. Bu görülecektir. Sonra dildeki kullanımları. Bu başlık altında kelimenin fiil ve isim olarak dini terminoloji dışındaki kullanımları, Arapçada sülasi, mezit gibi çeşitli sigalarda kazandıkları anlamlar incelenmiştir. Yalnız burada şunu söyleyelim. Yani biz kullandığımız ifadelerin ucunun çok açık olduğunu biliyoruz. Yani dildeki kullanımlar dediğiniz zaman da bütün kelimelerin, yani o dildeki bütün kullanımları kastedilmiş olabilir. Ama tekrar ediyorum, şunu ifade etmek istiyorum. Belirtmek gerekir ki kökün dildeki bütün kullanımları ayrı bir çalışmanın konusu. Yani biz bir Kur'an lügatı tabir caizse yani onları inceliyoruz. Yoksa bir Arapça lügat yazmadığımız için. Dolayısıyla kökün dildeki bütün kullanımları ayrı bir çalışmanın konusu olduğu için bu çalışmada anılan kullanımların tamamına yer verilmemiştir. Yani dildeki kullanımları için söylüyorum. Kur'an'daki kullanım şekilleri ve anlamlarıyla yetinilmiştir. Bunu da şuradan hareketle söylüyorum. Çünkü Kur'an'da Arapçada bulunan bütün kelimeler yer almadığı gibi yer alan kelimeler de bütün anlamlarıyla kullanılmamıştır.
Bir diğer husus, ayrıca Kur'an metni uçsuz bucaksız bir anlam deryası olmaktan öte, Arap dilinin imkan ve sınırları içerisinde belli manalara delalet eden bir kelamdır. Biz dolayısıyla onun nüzul dönemindeki anlamını tespit etme noktasında daha çok yoğunlaştık bu dilde. Onun için dildeki kullanımlarıyla bu dönemle sınırlı olduğumuzu daha çok söylemek isterim. Şimdi Kur'an'daki kullanımları, üçüncü başlığımız. Kur'an'daki kullanımları, bu başlık altında kelimenin Kur'an metninde farklı bağlamlarda kazandığı çeşitli anlamlar tespit edilmeye çalışılmış ve bunlar üzerinde, bunlar da tablolarda gösterilmiştir. Kelimenin türevleriyle birlikte Kur'an metninde kaç kez geçtiği, tabloda kelimenin sülasi, mezit, mastar, diğer kullanımları varsa ayrı ayrı tespit edilmiş. Tablodaki kullanım biçiminde bu tabloda o kelimenin Kur'an'daki kullanım şekillerinde Muhammed Fuat Abdülbaki'nin El-Mu'cem'i esas alınmıştır. Oradan hareketle bunu yaptık. Kelimenin Kur'an metninde farklı bağlamlarda kazandığı çeşitli anlamlar tespit edilmiş. Her ayet geçtiği iç ve dış bağlam dikkate alınarak anlamı tespit edilmeye çalışılmıştır. Kökün yer aldığı tablonun altında ise gerekli görülen açıklamalar hem Kur'an'ın nazil olduğu dönem dikkate alınarak hem de klasik ve modern tefsir eserlerinden yararlanılarak yapılmıştır. Tablonun altında da gerekli görülen açıklamalar bu şekilde verilmiştir. Tarihsel süreçteki kullanımlarına gelince, evet, Kur'an kelimelerinin tabii bu bağlamda ele alınması ayrı bir önem taşıyor. Bu başlık altında tefsir, hadis, siyer, fıkıh, kelam, tasavvuf, dinler tarihi ve felsefe gibi Kur'an sonrası oluşan ilmi disiplinlerle ilgili kökten türeyen ve ıstılah halini alan Kur'an kökenli kelimelerin anlamları ele alınmış, her bir kavram ve konu ile ilgili yeterli temel bilgi verilmeye çalışılmıştır. Ancak bu yapılırken bu da takdir edersiniz ki detaya girilmemiştir. Yani biz sadece kavramı ve o kavram hangi konuyla ilgiliyse o konuyu sadece belirlemeye çalıştık. Tabii çok da böyle yüzeysel olmaması için kısa ve özlü bir bilgi vermekle tarihsel süreçteki bilginin sınırını da bununla belirlemiş olduk. Bunların ötesinde Kur'an'da geçen özel adlar ve Kur'an kelimelerinden türeyip sure ismi olan kavramlar ayrı bir metotla incelenmiştir. Şu söylediklerimden farklı olarak. Özel adlar dildeki kullanımları yerine isim ve kökeni, şeceresi, yaşadığı dönem ve Kur'an'da başlıkları altında işlenmiştir.
Kur'an sureleri ise, o kökten türeyip sureye ad olmuş olan kavramlar ise surenin nuzul tarihi ve surenin içeriği temel başlıkları altında işlenmiştir. Şimdi bu anlattıklarımı bir tablo halinde, yani bir örnek madde olarak görmemiz mümkündür. Bu verebilir miyiz örneği, tabloyu?
Vereceğiz hocam.
Evet, şimdi biz örnek madde olarak mesela ceraha maddesini e, seçtik. Çünkü tamamını anlatamam, görünmesi gerekiyor onun için. <clears throat>
Hiç
Bazen bağlantı zor oluyor, görünebilir olabilir
Tamam, ben şöyle göstereyim o zaman, nasıl olsa salon küçük, görülebilir. Şimdi ceraha maddesi örnek madde olarak anlattığım gibi kök anlamını veriyoruz. Önce Arapçadaki, sonra Sami, Sami dillerdeki, sonra dildeki kullanımları sülasiden başlayarak mezid, diğer kalıplarıyla devam edip gidiyoruz. Sonra Kur'an'daki kullanımları, bu kökün Kur'an'da kaç kez geçtiği, mesela dört kez kullanılmış. Sülasiden başlamış ceraha yecrahu diye, İçteraha yecterihu, ondan sonra işte kazanmak, yapıp etmek, İçteraha günah ya da kötülük işlemek, curuh yaralar, yaralamalar kısas bağlamında, efendim cevari avcı hayvanlar, eğitilmiş av hayvanları. Böylelikle geçtiği ayetler bağlamında kaç kez geçiyorsa kullanım tarzları ve anlamlarıyla birlikte sunulmuş. Sonra da bununla ilgili gerekli görülen bilgi bu biraz önce söylediğim gibi gerek klasik gerekse modern dönem tefsirlerinden ve Kur'an'ın ayetlerin nazil olmuş olduğu dönemlerde dikkate alınarak bu açıklamalar yapılmıştır. Sonra tarihsel süreçteki kullanımları, vaktimi geçirmemek için biraz acele ediyorum. Tarihsel süreçteki kullanımları da da biz hadislerle başlıyoruz. Önce bu kökün hadislerdeki kullanımını tespit ediyoruz. Mesela bu kök Kur'an'da ve dildeki anlamlarına uygun olarak, yani Kur'an'daki ve dildeki anlamlarına uygun olarak maddi ve manevi yaralamak, Günah işlemek, insan azaları ve av hayvanları manasında kullanılıyor. Aynı Kur'an'daki gibi bunu görüyoruz. Sonra bu kökten türeyip terimleşmiş e, kavramlar var, kelimeler var. Mesela bunlardan birisi cerh. Hadis ilminde biliyorsunuz önemli bir kavram. Bunun kısa bir, dediğimiz gibi hem kavramın tanımını hem de o konuyla ilgili kısa bir bilgi veriyoruz. Sonra aynı kökten türeyen cerh ve curh kelimeleri. Bunlar mesela fıkıh ilminde farklı bir anlam taşıyor. Onları kısaca veriyoruz. Yine carih. Bu da mesela fıkıh ilminde işte yaralayan, mesela bir örnek olsun diye söylüyorum. Bir kimsenin başından ve yüzünden başka herhangi bir uzvunda yara açan şahıs. Bu şekilde yaralanan kişiye mecruh deniyor. Ayrıca köpek dişi olan yırtıcı hayvanlara ve avını pençe ile yakalayan yırtıcı kuşlara da carih deniliyor. Mesela bu fıkıhta böyle bir kavram olarak geliyor. Biz onunla ilgili bilgileri veriyoruz. Sonra İslam ilim tarihinde ya da medeniyet tarihinde mesela cerrahlık diye bir ilim dalı çıkmış. Bu kökten geldiği için ona yer veriyoruz. Ve tasavvufta mesela cerrahiye, işte bir tarikat ismi mesela. Bunlar türediği için türevleriyle ilgili olarak da tarihsel süreçteki bunları tespit ediyor ve bu kavramların tanımlarını ve o, o konuyla ilgili çok kısa özgül bilgileri vererek bitiriyoruz. Yani çalışmanın netice itibariyle e, muhtevası, içeriği bu ve bu şekilde devam ediyor. Ben sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum. Sonuç olarak bu çalışma kelimelerin kök, dil ve Kur'an'daki kullanımlarından İslam geleneğindeki yaygın tanımlarına kadar değişik alanlardaki kullanım biçimlerini yeniden ele almaya ve tefsir tarihinde kavramların kazandığı anlamların disiplinli bir şekilde açığa çıkarılmasını sağlamaya yönelik ciddi bir adımdır. Bu yüzden çalışma bu yönüyle ileride yapılacak ayrıntılı kavram tarihi ve analizi çalışmalarının temelini oluşturmaktadır. Bu çalışma bir ansiklopedi veya sözlük çalışmasından farklı olarak Kur'an'da yer alan bütün kelime ve edatların anlamlarına dair başta da söyledim, hem bütüncül hem de Kur'an'ın kendi içindeki bütünlüklü anlamını ortaya koyma ayrıcalığına sahiptir. Kur'an lafızlarının İslam medeniyetinde bilimler ve kurumların inşasındaki kurucu etkisini oldukça açık bir şekilde takibe imkan vermektedir. Mesela işte biraz önce söyledim, yani cerrahilik, yani bu bakıyorsunuz bir ilim dalı olmuş, bir kurum olmuş, bu kavramın anlam alanını ortaya koyması bakımından önemli, buna imkan veriyor. Arapçanın Sami dilleriyle irtibatını göstererek tefsir faaliyetini anlama ve bizzat bu faaliyeti icra etmedeki rolü ifşa etmektedir. Bir örnek verdim.
Son olarak bu çalışma Türkiye'deki Kur'an çalışmaları birikiminin geldiği noktayı da göstermektedir. Zira bu denli kapsamlı bir çalışma tamamen Türkiye'deki imkanlarla gerçekleştirilmesi bakımından önemli bir eşiğe işaret etmektedir. Hülasa, hülasa, kök ve türevleriyle Kur'an kelimeleri, dilin ve kelimelerin, düşüncenin karakterini belirlediğini yakından tecrübe eden bir ekip tarafından, bir heyet tarafından bilimsel diyalog yöntemiyle hazırlanmış, bu yapılırken bireysel öznellikten ziyade paylaşılmış öznelliğe yer verilmiş ve ortak ölçütlü arayışlarla mümkün mertebe anlam yelpazesinin tam temsili hedeflenmiştir. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.